Merhaba, mutlu akşamlar. Süper Lig'e milli maçlar dolayısıyla kısa bir süre ara vermiştik. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. 9. haftanın özetleriyle başlıyoruz. 9. haftanın ilk maçı Başakşehir ve Beşiktaş arasında oynandı ve Başakşehir'in 3-2'lik galibiyetiyle sonuçlandı. Başakşehir'in golleri Okaka ve Gulbrandsen'den geldi. Okaka 2 gol kaydetti. Beşiktaş'a baktığımızda ise Alex Teixeira ve Batshuayi kaydetti golleri. Batshuayi golü 90 artılara yakın son dakikada attı. Bir penaltı golü attı. Bu da Beşiktaş tarafında maçı 3-3'e getirme umudunun doğmasına sebep oldu. Fakat Beşiktaş'ın istediği gibi gitmedi maç. Sonuç olarak Başakşehir 3-2'lik galibiyetle ayrıldı. Cumartesi gününe bakıyoruz. Giresunspor, Çaykur Rizespor 2-0'lık bir skorla yendi. Sivasspor Alanyaspor maçının sonucuysa 2-2 berabere bitti. Adana Demirspor ise kendi sahasında Yeni Malatyaspor'a 2-0 yenildi. Evet, devam ediyoruz. Pazar günü Kasımpaşa Göztepe maçı oynandı ve Göztepe'nin 2-1'lik galibiyetiyle sonuçlandı bu maç. Galatasaray Konyaspor maçına baktığımızda ise Galatasaray Mustafa Muhammed'in tek golüyle maçı 1-0'la kazanmayı başardı. Altay ise kendi evinde Karagümrükspor'a 1-0'lık bir skorla yenildi. Trabzonspor Fenerbahçe maçında Trabzonspor 3-1'lik bir skorla maçı kazanmayı bildi. Trabzonspor'un golleri Bakasetas ve Yusuf'tan geldi. Bakasetas maçta 2 gol kaydetti. Fenerbahçe'nin tek golü ise Rossi'den geldi. Evet, haftanın son günü, haftanın kapanış maçlarına bakıyoruz. Alanyaspor ve Kayserispor maçında tam 9 gol kaydedildi. Şu ana kadar ligde gördüğümüz en gollü maç oldu 2021 sezonunda. Sonuç olarak baktığımızda ise Alanyaspor Kayserispor'u 6-3'lük bir skorla yenmeyi başardı. Ve haftanın son maçı Hatayspor ve Gaziantep arasında oynandı ve Hatay'ın 2-1'lik galibiyetiyle sonuçlandı. Evet, skorlar ve goller bu şekildeydi. Puan durumuna baktığımızda ise zirvede lider olarak 21 puanla Trabzonspor görüyoruz. Onu Fenerbahçe takip edip, ikinci sırada Hatayspor ve onu Fenerbahçe takip ediyor. Son sıraya baktığımızda ise Giresunspor, Kasımpaşa ve Rizespor'u görmekteyiz. Ve gol krallığına bakıyoruz. Bu haftanın gol kralı 7 golle Trabzonspor'un oyuncusu Bakasetas oldu. Evet, haftanın özeti bu şekildeydi. Gol krallığı ve puan durumu bu şekildeydi. 10. hafta özetlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.